Bir dakika, bu kaç para? Kaç para bu? beş yüz kırk dolar at ama.
Anahtarı aldım. Nerede?
Abi,
Tuvaletin anahtarı bende.
ağlayan sesleri duyuyorsunuz değil mi?
Evet, sikiş var. Fethi bas buna bas.
Abi karı abi.
Bastım.
Dur.
Seni bekliyorum şu an.
Ben de bastım. Kanka sol sağ.
Tuvalet nerede?
Sol sağ.
Sol sol.
Sol sol.
Aşağı.
Aşağı.
Bak işte Umut beş saatte bunu yapamıyor amına koyayım. Ne bu?
Bu ne koyayım, öldüm.
Elmas çıktı elmas.
Elmas çıktı.
Beni sikecek. Beni sikecek.
U- U- Umut sikecekler kanka.
Aa, beni sikti, yakaladı.
Geri... Oğlum ben niye tırmanamıyorum?
Ben yakaladım, yattım aşağı bekle.
Koridorlarda yattı. Nerede oğlum koridorlar? Fethi, Fethi koş yakala Umut'u.
Tuvaletin önündeyim.
Tamam geliyoruz biz. Fethi yürü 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 yürü. La yürü.
Kapının önünde işte tuvalet.
Tuvalet burada.
Tuvalet.